Pişman olacağınız bir şey yapmayın.
Aniste! Buna bir son vermek elinde Cevdet. Türkler için çalıştığını itiraf et ve ordumuzun içindeki alçakları açıkla. Skostefan!
Azize.
Cevdet'i.
Ah.
Dayan. Dayan Cevdet.
Ne kadar dayanabileceksin Cevdet'e? Elbet konuşacaksın. Yoksa ölümün infaz törenine kalmayacak.
Şimdi en başından başlayalım. Osmanlı seni sırtından vurdu. Esir düştün. Meta.
Osmanlı sırtından vurdu, dayandın. Yunan'a esir düştün, dayandın. Yine dayanacaksın. Yine dayanacaksın Cevdet.
Günahının bedelini ödeyeceksin. Orduna ve silah arkadaşlarına ihanet ettin. Vur!
Kan kardeşin, silah arkadaşın sana ihanet etti. Sen dayandın. Yine dayanacaksın.
Haysiyetini kaybettin. Canını da kaybetmek istemiyorsan suçunu itiraf et.
Cevdet. Bak biz önce birbirimizi kaybettik. Sonra bebeğimizi kaybettik. Ama bak kavuştuk. Evlatların için. Annen için. Benim için. Ama en önemlisi vatan için. Dayan Cevdet. Kalk ayağa.
Kumandan, ben itiraf edeceğim bir suç işlemedim. Ben ne yaptıysam Yunan ordusunun menfaati ve bekası için yaptım. Kumandan, kumandan.
Vur! Daha sert!
Ölecek.
Öyle ya da böyle ölecek zaten.
Endaksi lakin bize canlı lazım değil mi itiraf etmesi için? Ya da herkesin içinde ibret olsun diye infaz etmek için?
Üsteğmen haklı.
Kumandan. Kumandan.
Sonra devam edeceğiz.
Ah, ah, ah.
Oturtun.
Ah, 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 ah,
Çıkın, çıkın. General, general. General. İyi misiniz? General, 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 general. Hilal, Hilal. Mektup yazdı. Stratioti!
Ah, ah, ah.
Götürün. Götürün. General.
General inatçı çıktı he Adoni. Muharebe hazırlıkları nasıl gidiyor?
Toplarımız cepheye ulaştığına göre hazırlıklarımız tamamlanmıştır kumandanım.
Güzel. Bu toplar bize savaşı kazandıracak Adoni. Türkler bir önceki yenilgide ağır yaralandılar. Ama şimdi son nefeslerini verecekler.
Tıpkı General Cevdet gibi.
Yunan ordusu Bilecik, Bozüyük ve Eskişehir'deki kuvvetlerimizi dağıtmak istiyor. Bu maksat çerçevesinde üç kanattan saldırıya geçecekler.
Kumandanım, ben iki ordunun kuvvetlerini kıyaslayan bir rapor hazırlattım. Müsaade ederseniz.
Buyurun binbaşı.
Yunan ordusunun on altı binin üzerinde mevcudu var. Bizim sekiz bin beş yüz. Yunan ordusunda on iki bin beş yüz tüfek ve yüz yirmi ağır makineli tüfek var. Bizde ise beş bin beş yüz adet tüfek, kırk yedi adet ağır makineli tüfek. Onlarda yetmiş iki adet top var, bizde ise yirmi sekiz.
Bitti mi?
Bitti kumandanım.
Niyetinizi anlıyorum binbaşı. Bu sayılar bize harekat planımızı oluştururken elbet yardımcı olur. Lakin savaşta sayı zannedildiği kadar mühim değildir. Öyle olsaydı iki ordunun kumandanları buluşur, birbirlerine ordularındaki mevcut asker ve mühimmat sayılarını bildirir, çok olanın galip geldiği kabul edilirdi. Vatanperverlik, hürriyet ve istiklal arzusu, haklı bir savaşın içinde olmak, sayılarla ifade edilemese de bir savaşın, hatta bir milletin kaderini bunlar belirler. Gir.
Kumandanım, şahsınıza hususi bir telgraf.
Miralay yakalandı ve tevkif edildi. Mahkemesi devam etmekte. Muhtemel bir idamın önüne geçmek için çaba sarf ediyoruz. Yüzbaşı Yakup.
Kötü bir haber mi kumandanım?
Evet, maalesef. Çok yakın bir dostumla alakalı kötü bir haber. Lakin kendisini iyi tanırım. İçinde bulunduğu vaziyete asla boyun eğmeyecektir. Biz de öyle yapacağız. Bu sayıların işaret ettiği vaziyete asla boyun eğmeyeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.